Hey, bu kadarı yeter değil mi?
Patrick, anlamıyorsun. Hepimizin Amerikan kampına gitmesi lazım.
Biz çeteyiz ve en güçlü olduğumuzu kanıtlamak zorundayız.
Hadi çömelme egzersizi yapıyoruz.
Çömelme egzersizleri Amerikan futbolu için hiç de önemli değil.
Dinle, önemli olan hızlı koşabilmek.
Devam edin çabuk. Fazla konuşmayın. Amerikan kampına kabul edildiğimizden emin olmamız lazım.
Oraya sadece en güçlüleri alacaklarmış.
Kostya, iki katı daha fazla egzersiz yapman lazım. Hadi devam edelim. Şu eziklere bakın. Patrick onları kolayca yenecek.
Sonra da Miami'deki kampa gideceğiz.
Onlar burada beklerken biz güneşleneceğiz ve ısınacağız. Evet, kar topu oynayacaklar. Kızlar şunlara bakın. Sanırım gerçekten Amerikan kampına gitmeyi çok istiyorlar. Pes etmemeliyiz. Sağlık kontrolünden yüzde yüz geçmemiz gerekiyor.
Evet, çok sağlıklı olduğumuzu kanıtlamalıyız.
Kızlar kesinlikle sağlık kontrolünden geçeceğiz.
Evet, sağlıklıyız.
Ben çoktan yüz otuz üç çömelme egzersizi yaptım.
Arkadaşlar, doktorlar geliyor. Sıraya girin.
Ne?
Ne? Ne?
Doktorlar mı?
Doktor mu? Ben, ben, ben.
İlk ben, ilk ben, ilk ben. Evet, Doktor Faust, içeri gelin.
Tamam hemşire hanım, ofise girelim.
İlk ben, ilk ben.
İlk ben, ilk ben.
Öğrenciler sessiz olun. İkişer kişi olarak içeri girin.
Tamam, şimdi giriyoruz dokuz A sınıfı.
Biz daha büyüğüz.
Hayır, beni dinleyin.
Gençlerin önden girmesine izin vermelisin.
Bir kişi on G'den ve bir kişi dokuz A'dan olmalı.
Evet, yana gidelim.
Tamam hemşire, ilk sırada kim var?
Evet, on G sınıfından Bordarendo Yana ve dokuz A sınıfından Zaitseva Diana.
Tamam, içeriye girsinler.
Tamam Doktor Faust, Seva, Bondarenko, içeri girin. Ben Zaitseva.
Ben Bondarenko.
İlk ben, ilk ben.
İlk ben.
Önce kapıyı kapatın. Burası özel bir oda.
Tamam, ilk ben, ilk ben.
Tamam,
Tamam olur.
Ben.
olur.
Bondarenko, bir rahatsızlığınız var mı?
Evet, neden okulunuza geldiğimizi biliyor musunuz?
Tabii ki biliyoruz.
Bizi Amerikan kampına götürmek istiyorsunuz.
Çok havalı bir kampa. on G sınıfını seçmeniz lazım.
Neden sizi seçsinler? Biz daha iyiyiz.
Hayır, biz daha iyiyiz.
Hayır.
Sessiz olun. Bondarenko kim? Geç şöyle otur.
Yaşın?
on beş, on altı demem lazımdı.
Tamam peki.
Ağzını aç ve a de.
Aa!
Olamaz, bu adam ne yapıyor böyle?
Hemşire, sağlık durumu normal.
Güzel. Bondarenko boyun ve kilon.
Boyum bir yetmiş iki, kilom da kırk iki.
Ne? Yalan mı söylüyorsun? Kalk, kendim ölçeceğim.
Tamam. Aa, olamaz.
Sırtını yasla. Evet, boyun bir elli dokuz nokta altı. Yazar mısın lütfen hemşire?
Tabii ki Doktor Faust, yazıyorum. Olamaz, bu doktorlar çok garip.
yirmi çömelme egzersizi yap. Kalp atış hızını not alacağız.
Tamam.
Ona yirmi çömelme egzersizi yapmasını söylemeyin çünkü düşer ve ayakta bile duramaz.
on bir. Asıl sen üç çömelme egzersizi bile yapamazsın. on iki.
Öyle mi? yirmi tane yapabileceğimi kanıtlayacağım. Çok kolay olacak. bir, iki, üç, dört. Diana, gösteriş yapmayı bırak. Senin sıran birazdan.
yirmi oldu. Kalp atış hızını not alalım. yüz elli. Korkunç.
Aa çocuklar, Diana sıra sende. Evet Yana, sen kaybettin.
İsmin nedir?
Benim adım Diana. Amerikan kampına gitmek için uygunum. Çok zayıfım, spor yapıyorum, amigo kızım, yüzüyorum ve ayrıca resim yapıyorum. Tamam, şimdi kontrol edelim. Boyun ve kilon. Boyum bir elli sekiz, kilon kırk sekiz. Doktor Faust, burada sağlıklı çocukları bulabileceğimizden emin misiniz?
Hemşire, bana burada amigo kız ve Amerikan futbol oyuncusu olarak çok sağlıklı çocuklar olduğu söylendi.
Evet, en iyileri de dokuz A sınıfında.
Konuşma, hadi ateşini ölçeceğiz.
Aa Diana nasıl bir ezik olduğunu herkes anlayacak.
Daha önce hiç kızamık su çiçeği ya da kızamıkçık geçirdin mi? Hayır, geçirmedim.
Bütün aşılarını düzenli şekilde oldun mu?
Evet, hepsini oldum.
Termometreyi bana verir misin? Tamam, otuz yedi nokta altı.
Kontrol süreci daha yeni başladı ama ateşin yüksek çıktı.
Ağzını aç ve aa de.
Tamam. Aa!
Aa, dişlerini daha iyi yıkaman lazım.
Ne demek istiyorsun? Ben hem sabah hem de akşam dişlerimi fırçalıyorum.
Ona inanmayın. Sürekli çikolata yiyor.
Doktor, sırada ne var? Çömelme egzersizi mi?
Hayır, şınav çekeceksin.
Şınav mı? Tamam ama kız gibi yapmak istiyorum. Zayıf Seva, hile yapmayı bırak. Düzgünce elli kere yap. Ne? Tamam.
Bir, iki, üç.
Saymanıza gerek yok. Dört kere bile şınav çekemeyecek.
Siz sayın. Dört. Doktor Faust, sanırım bu kadar yeterli.
Bu kadar yeter. Sıradakiler gelsin.
Ben gidiyorum değil mi?
Ben gidiyorum. Kızlar sakin olun. Daha hiçbir yere gitmiyorsunuz. Sıradakiler. Olamaz.
Olamaz. Doktorlar çok sert.
Çok sertler.
Marusya, sırada sen mi varsın?
Hayır Patrick, ilk sen git.
Korkuyor musun?
Yana nasıl geçti anlatsana. Diana nasıl geçti?
Arkadaşlar çok korkunçtu.
Arkadaşlar gerçekten çok zordu. Amerikan kampına gitmek kolay olmayacak. Sessiz olun. Hadi ofiste neler oluyor dinleyelim.
Artem, kontrolü geçmek zorundayız.
Gerçekten Amerikan futbol takımına girmek istiyorum.
Benim amigo kız olmam lazım. Julie, eğer havada takla atamıyorsan amigo kız da olmam mümkün değil.
Marusya, Julie yapamaz ama ben üç takla bile atarım.
Arkadaşlar hadi Kostya'ya iyi şanslar dileyelim ve başarmasını umalım.
Kızlar, Patrick her şeyi halledecek. O çok güçlü.
Ben kontrolü geçeceğim ve on G sınıfıyla birlikte kampa gideceğiz.
Rüyanızda görürsünüz.
Rüyamda görürsün. Babuşkin on beş ve Petrov da on beş yaşında.
Hemşire, gerçekten on beş yaşındalar mı?
Size söyledim. Babuşkin ve Petrov on beş yaşındalar. Ne bekliyorsunuz? Doktorun söylediklerini yapsanız da.
Tamam Patrick, ne yapacağız?
Benden uzak dur. Biz seninle rakibiz.
Sen futbolcu olamayacaksın. Sana söyledim. Arkadaşlar şimdi yirmi şınav çekin. Sayıyorum.
Tamam.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bu gri süveterli çocuktan hoşlanmadım.
Doktor o hiç uygun değil.
Kim demiş? Ben aslında çok uygunum. Tamam, yirmi. Buraya gel. Şimdi kalp atış hızını kontrol edeceğim.
Kızamık, su çiçeği, kızamıkçık geçirdin mi? Tüm aşılarını yaptırdın mı?
Bu hastalıkları geçirmedim.
Bütün aşılarımı yaptırdım.
Tamam hemşire. Petrov seksen bir, Babuşki, Babuşkin burada mısın? Babuşkin.
Buradayım, evet.
Babuşkin adı nedir?
Kosya.
Benim yerime kampa sen mi gitmek istiyorsun?
Aa, olamaz bu çocuklar.
Gördün mü hemşire? Her yerinde McDonald's yiyecekleri var. Şimdi A de.
Aa.
Aa. Petrov gayet iyi. Babuşkin de gayet iyi.
Tamam çocuklar, boy ve kilo.
Boyum bir seksen, kilom altmış beş.
Gayet fitsin Babuşkin.
Boyum bir seksen, kilom yüz seksen. Petrov, kilo vermen lazım.
Doktor Faust, Doktor Faust. Onlarla boşa zaman harcamayalım.
Sıradaki.
Neyi bekliyorsunuz sıradakiler?
Sanırım ben başardım.
Tabii ki yüz seksen kilo olduğun için asla seçilemeyeceksin.
Tamam, hadi gidelim.
Kostya, Kostya nasıl geçti?
Patrick
Kontrolü geçtin mi?
Doktor çok tuhaf biri.
Zıpla dedi, sonra koşmamızı istedi ve aşılarımı sordu.
Aa, olamaz, son aşımı olmamıştım.
Vay canına, duydun mu Yana? on G sınıfının bu iş için hiç şansı yok. Ben bu iş için uygunum Marusya. Artem uygun değil. Hemşire onu kontrol ederken hiç başarılı olamadı.
Göreceğiz. Dima daha doktor kontrolüne girmedi.
Hemşire, sırada kim var?
Poçapskaya ve Raketento.
İçeri gelin. Poçapskaya ve Rakatenko.
İlk ben.
İlk ben.
Sakin olun. Futbol için ne kadar isteklisiniz?
Sizi hiç anlamıyorum. Doktorun ofisinde nasıl böyle davranırsınız? Şimdi yirmi çömelme egzersizi yapın. Julie ilk sen.
Hayır sen.
Dur biraz. İlk önce küçükler başlamalı. Marusya güzellik yaştan önce gelir. İlk sen.
Sanırım çömelme egzersizi yapamayacaklar. A de.
Kolay.
Kolay.
Aa.
Aa.
Hoşapskaya boğazın gayet iyi. Rakatenko pek atkı takmadığını görüyorum.
Evet ama artık takacağım. Gördün mü? Sen kaybedeceksin.
Şimdi boyun ve kilonu ölçelim. Duvara git.
Tamam, olur. Ben daha uzunum. Ben daha uzunum.
Ben daha
Daha uzunum. Marusya bu boyun mu? Julie bu kilom olabilir.
Hemşire ikisi için iki yüz elli kilo diye yazın.
Evet. İki kişi için iki yüz elli kilo. Kızlar hiç zayıf değilsiniz.
Harika. Sırada boy var.
Evet.
Tamam Rakatenko. bir metre yetmiş dört santim. Yazdın mı?
Aa çocuklar. Doktor bitti mi? Julie daha yeni başladık. Doktor Julie'nin çok tatlı yediğini biliyor musunuz? Marusya.
Evet gördüm. Çok tatlı yediği belli.
Peki Marusya'nın çok fast food yediğini biliyor musunuz? Julie hiç spor yapmıyor. Marusya yedi yirmi dört bilgisayar oyunu oynuyor.
Anladım. Hemşire sıradakileri çağıralım.
Marusya seni affetmeyeceğim. Julie bunu sen başlattın. Julie sağlık kontrolünü geçemeyecek.
Julie fast food yememeliydin.
elli çömelme egzersizi yapıp şınav çekebiliyorum. Ben de bin beş yüz çömelme egzersizi yapabiliyorum ama doktorun ofisindeyken on dokuz tane yaptım.
Diana ne yapacağız? Benim bir yaşım eksik.
Hepsini yaptırdığını söylemelisin. Bu kampa gitmek zorundayız.
Sessiz olun. Marusya ve Julie geliyor.
Bondarenko ve Lizunenko gelsin dediler.
Hiç şansları yok.
Duydun mu Artem? Birlikte gideceğiz.
Evet ama Dima benim daha iyi olduğumu unutma.
Hadi gidelim.
Dima iyi şanslar. Sen tam bir futbolcusun. Artem onlara oyun kurucu olabileceğini söyle.
Evet, Bondarenko.
Ve Lizunenko.
Ben Bondarenko, o Lizunenko.
Doktora yaklaşın. Aa, ne yapıyorsun?
Aa!
Şimdi kalp atış hızını yazalım. Tamam.
Tamam.
Bondarenko, bu kötü. Bondarenko, kalp hızın çok zayıf. Neden zayıf? Lizunenko, adrenalin üst seviyede.
Gördün mü Dima, ben oyun kurucu olacağım.
Doktor şimdi boylarını, kilolarını ve vücutlarının gücünü ölçelim.
Bu öğrenciler çok zayıf. Belli ki spor yapıyorlar.
Ben oyun kurucuyum.
Ben de savunmacıyım.
Tamam çocuklar, gidebilirsiniz. Sıradaki Oreşkina ve Kukolka.
Ne oldu, geçtik, mi?
Geçtik mi? Henüz hiç kimse geçmedi. Sıradakileri çağırır mısınız?
Hoşça kalın. Duydun mu Dima? Doktor Amerika'ya gidebileceğimi söyledi.
Evet, ayrıca benim sportif olduğumu söyledi.
Bu da neler oluyor?
Bu da ne? Neler oluyor?
Neler oluyor? Neler oluyor? Bu da ne?
Sporcular.
Kukolkina ve Oreskina gelin.
Arkadaşlar hiç endişeli değilim. Ben kontrolü geçeceğim. İyi şanslar.
Benim aşılarım eksik.
Layla sakin ol. Hepsi tam de.
Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Kukolkina, solgun görünüyorsun.
Kukolkina bütün aşılarını yaptırmış mıydın?
Tamam.
Doktor o kızamıkçık aşısını yaptırmamış.
O zaman onu kontrole alamayız.
Oraskina boy ve kilo.
bir altmış beş santim. Kilom da kırk dört.
Ne? Sen ayakta dur. bir metre kırk santimsin. Daha fazla değil.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istediğimi anladın.
Hemşire sakin ol.
Doktor Faust, bu kız yalan söylüyor. Boyunu tekrar ölçtüm ama şimdi de bir metre otuz santim artı beş santim çıktı. Yani bir metre otuz beş santim.
Dinle, sen bir otuz olabilirsin ama ben bir altmışım.
Hemşire tekrar kontrol edelim.
Tamam, ona güvenmiyorum. O bir yalancı.
Hiçbir şey kanıtlamak zorunda değilim.
Umarım Nastya bizi hayal kırıklığına uğratmaz.
Hayır, gayet zayıf.
Kontrolü geçebilirdim ama Marusya buna izin vermedi. Artem'in hasta olması çok kötü oldu.
Evet, o çok zayıf.
Bu da ne?
Bu da ne?
Ne oldu, geçtiniz mi?
Geçtiniz mi?
Geçtiniz mi? Bu doktorlar delirmiş. Gerçekten. Kısa olan bir otuz beş santim olduğumu söyledi ama ben bir altmışım.
Anladım.
Delirmiş. Doktor da hemşireyi dinliyor.
Ah, bu Amerikalılar. Nastya onlara aşılarımı yaptırmadığımı söyledi.
Olamaz, bu nasıl olur?
dokuz A başınız belada.
Hemşire bu ne garip bir okul.
Evet Doktor Faust, son kızları gördünüz mü? Bir tanesi hem kısaydı hem de ukala. Peki ya Kukolnika'ya ne demeli? Kendisini ne sanıyor? Aşılarını bile yaptırmamış.
Ama bence Bodarenko ve Lizunenko kontrolü geçtiler.
Tabii ki doktor. Nasıl isterseniz. Sessiz ol.
Evet, Lizunenko ve Bodarenko kampa gidebilecekler.
Harika, doktor uçağımız ne zaman?
Yarın sabah sekizde havaalanında buluşalım.
Artem hemen gidelim ve bavullarımızı hazırlayalım.
Dima, ben ne olacağım? Beni terk mi ediyorsun?
Bu şansı kaçıramayız.
Dima, bu nasıl olur? Sen hainsin. Bırak onları, ikisi de hain. Evet Nastya, Dima ve Artem yüzünden ağlamayacağız. Gidin buradan. Kampınıza gidin. Size ihtiyacımız yok. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese güle güle. Hoşça kalın.
Stick together. I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown. You can make me laugh when I wanna cry. In a world gone mad, we're on an all-time high. And it wouldn't be the same without you. We have yet so many stupid things to.